Yaman ve arkadaşı Mavi, gizemli, ışıltılı bir kapının önünde duruyor. Kapıdan geçer geçmez Yaman, kendini kırmızı pelerinli bir matador olarak bulur. Kızgın kumların üzerinde devasa bir boğa ile karşı karşıya kalır. Boğa Yaman'a doğru hamle yapar ama Yaman peleriniyle kıvrakça kurtulur. Boğa şaşkınlıkla duraksar ve Yaman'ın parmağındaki parlak yüzüğü fark eder. Yüzüğün büyüsüyle boğa sakinleşir ve uysallaşarak Yaman'ın yanına gider. Yaman boğayı nazikçe sever ve aralarında sıcak bir dostluk başlar. Yaman ve boğa arena kumlarında neşeyle oynayarak sıkı arkadaş olurlar. Yaman cesaretini gösterdi ve boğa ona saygı duydu. Yaman, Mavi ile birlikte eve dönmek için gizemli kapıdan geri geçerken gülümsüyor.